Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir trafoya D C voltaj uygulayıp e, nasıl bir sonuç alacağımızı deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi trafolar alternatif akımda çalışırlar ya da alternatif gerilimde çalışırlar. E, dönüş, dönüştürme oranları oranında uygulanan gerilimi yükseltir ya da düşürürler. E, şu elimdeki trafo iki yüz otuz volta altı voltluk iki tane çıkışı olan küçük iki nokta sekiz volt amperlik ufak bir trafo. Şurada değerlerini görebilirsiniz. Giriş iki yüz otuz volt diyor, çıkışı sıfır nokta altı volt. Girişimiz primer kısmı, çıkışımız sekonder kısmı. Şöyle arkada ayak pinlerine baktığımız zaman da şu iki tane e, pin girişimiz bizim normalde iki yüz yirmi volt uygulanıyor buradan. Şu çıkışlardan da e, şu her iki, iki şu sağdaki ve soldaki bacaklardan da e, altı volt çıkış alınıyor. Şimdi biz buna tabii girişe iki yüz yirmi volt D C uygulayamayacağım için şöyle elimde e, bir buçuk, bir, bir buçuk voltluk pilimle e, sekonderinden uygulayacağım. Sekonderinden uygulayacağım. Dolayısıyla iki yüz yirmi bölü altı oranının katı kadar normalde A C uygulasam buradan e, yükseltilmiş voltaj alırım. Ama şimdi D C voltaj uygulayacağım. Şu pinlerden herhangi birinden bir buçuk volt uygulayacağım. Şu çıkışta bakalım e, nasıl bir voltaj göreceğiz. Bunu test edeceğiz. Şöyle e, şimdi ölçü aletimin artı ve eksi uçlarını şu çıkış trafomun e, şimdi çıkışı olacak. Bunlar normalde primer ucumuz. Buraya bağlıyorum. Ölçü aletimin uçlarını bağladım. Girişe de şu pilimin artı ve eksi uçlarını e, krokodil kabloyla şöyle krokodil kabloyla artı ve eksi uçlarını dışarıda bağlıyorum. Şimdi getirdim. Artı ucumu şu sıfır nokta altı volt çıkışlarından birine bağladım ama biz buradan şimdi giriş voltajı uygulayacağız. Ee, ölçü aletim voltmetre kademesinde. Şöyle göstereyim. Şimdi bakın bir buçuk voltumu trafomuzun girişine veriyorum.
D C bir buçuk volt verdim. Bakın bir e, voltaj şu anda okunmuyor. D C voltta. Peki bunu D C volttayken şöyle tetikleme yapıyorum. Şöyle yani e, değişken bir voltaj uyguluyorum. Bakın arada bir eksi voltaj falan e, gibi şeyler gösteriyor. Tekrar bunu şey yapıyorum. E, D C voltajda arkadaşlar e, D C voltaj uyguladığımız zaman bir manyetik alan oluşuyor. Ama herhangi bir gerilim indüklemesi oluşmuyor. Şimdi A C voltajı alı, ölçü aletini A C ölçüm kademesine alıyorum. Bakın A C'yi aldım. Bakın yine çok milivolt mertebesinde bir şey görünüyor. Şunu çıkartıyorum. A C ölçüm kademesine bir voltaj yok. Taktığım zaman bakın az bir voltaj geliyor gidiyor. Çünkü neden? Değişken bir akım uygulamadığımız için gerilim endükleyemiyor. Peki e, D C voltajımızı şimdi bu uca e, şöyle sürekli değdirip bırakarak bir değişken akım oluşturmaya çalışacağım. Bakalım ölçü aletimizde ne kadar bir voltaj görebileceğiz. Şimdi bir buçuk voltluk pilimden gelen voltajı bakın sekiz voltu görebildim. otuz sekiz volt, kırk iki volt, otuz beşi gördüm. Şöyle kırk beşi gördüm arkadaşlar. Ee, alternatif akım gibi değil ama e, pozitif alternansta değişken bir voltaj uyguladığım zaman bakın bir gerilim endüklemesi oluyor. Yani direkt doğru akım değil de değişken bir akım uygularsak trafomuzun e, çıkış uçlarında bir gerilim görebiliyoruz. E, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Trafoların e, sargıları bildiğiniz gibi yani bir kısa devre gibi neredeyse çok ufak dirençleri var. Direnç değerleri az. Bunlara direkt olarak e, D C voltajı verirsek, yani primer ya da sekonder tarafı e, çok fark etmez. Düşük bir dirence bir voltaj uygulayıp sabit bıraktığımız için sargı, trafonun sargılarını yakma ihtimalimiz e, oldukça yüksektir. Şimdi ben bir buçuk volt kullanıyorum. O sebeple e, yani iç sargılardaki e, bir de kısa süreli verdiğim için belki trafoya zarar vermiyorum ama e, biraz daha e, yüksek voltajlı D C voltaj uygularsak e, trafoyu yakma ihtimalimiz var. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tekrar deniyorum bakın arkadaşlar, tetiklediğim zaman e, voltmetremizde endüklenen gerilimi görüyoruz. Ancak bu şekilde değişen bir e, gerilim uygularsak trafomuzda çıkış alabiliriz. Yoksa şu şekilde direkt bağladığımız zaman, bakın direkt bağladım. E, herhangi bir gerilim e, oluşmuyor çıkışımızda.
Evet, bu çok sorulan sorulardan birisi arkadaşlar. Bu şekilde testimizi yapmış olduk. Ee, umarım bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.